Merhaba arkadaşlar, Ahmet Yücel Bahşi kanalına hoş geldiniz. Bugün de oğluşumla beraber marketten alışveriş yapacağız. Gördüğünüz gibi. Evet, baktığınız gibi şu an marketten alışveriş yapacağız. Erdem, selam ver oğlum. Ne yapmaya geldik biz oğlum? Ne yapmaya geldik? Ne alacağız şimdi oğlum?
Şimdi ekmek alacağız.
Ekmek alacağız. Başka ne alacağız?
Hadi baba.
Ne alacağız? Bu ne?
Bu peşi.
Karpuz. Biz karpuz aldık. Başka ne alacağız şimdi oğlum?
Ekmek.
Ekmek. Söyle bir daha.
Evet, burada gelmiş.
Ekmek mi alacağız? Evet. Gördüğünüz gibi
Oldu
ekmek almaya geldik. Ama ekmeğimiz kalmamış. Başka bir yoldan gidelim. Geçebilir miyiz? Gel. Sağ olun. Ekmeğimiz kalmamış. Başka yerden alacağız. Karpuzumuzu aldık. Yavaş kızım. Çarpma.
Ey sen buraya geldin. Geçer misin buraya?
Geç, gezdim.
Buraya.
Gezdim.
Yemin et.
Elimi
Gördüğünüz gibi biraz kalabalık ama
Ben üç kere
Gelmiş olabilir.
karpuzun kilosu 6.99 bu arada. Uygun diye buraya geldik. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Erdem, videonun sonuna geldik. Ne diyorsun şimdi? Ha, bay bay yapacak mı? Bir bay bay yap oğlum.
Bye bye.
Hoşça kalın de.
Hoşça kalın.
Duymadım. Söyle bakayım.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın de. Hadi. Bay bay yap, kapatacağız.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyoruz. Hoşça kalın.